Hastamız 34 yaşında, bir dişi ciddi sallanıyor. Bak açalım. Bak şu diş. Yani bu diş ölü diş. Bak bu dişin hiçbir bağlantısı yok. Ufacık bir bağlantısı yok. Bu çekilecek. Buraya ölü diş splinti yapacağız. Bak çıkıyor zaten. Yani neredeyse elime çıkacağım şimdi, çekeceğim. <laughs> Çekmeyeyim. Bunlarda hafif bir sallanma var. Yani çok değil. Bunlarda kemik bağlantısı oldu belli zaten. Yani bunlar da var. Biz şimdi küretajdan sonra bu dişi çekeriz. Sonra onu aşamalarını çekerim. Yani yuva açıp oraya ölü diş splinti olarak yerleştireceğiz. Tekrar kendi yerine kendi dişini kullanacağım. Çünkü bunun minesi güzel. Kapatalım. Dediğimiz gibi dişi çektik, temizledik. Şimdi birazdan adapte edeceğim. Boynu kesip oluk açıp adapte edeceğim. Evet, dişi çekmiştik. Şimdi buraya adapte edeceğim. Biraz oluk açtım fiberin gireceği. Bak açalım. Şimdi buraya yapıştırıcı sürüp fiberi sıkacağım. Bu oluğun içinden geçireceğim. Sonra yani kendi dişi gibi duracak. Yapıştıracağım buraya kendi dişini. Bitince de çekerim. Hastamızın tedavisini bitirdik. Fiber splint, yani ölü dişi buraya oturttum. Ölü diş splinti yaptım. Açalım bak sallanması durdu. Yani anlaşılmıyor da, hani öyle bir yapay görüntüsü yok. Şöyle içini de göstereyim. Yani bak içinden de anlaşılmıyor. Burada kapatalım. Bak dışından da yani onu diş etinin içine oturttuğum için hani anlaşılmıyor. Bundan sonra ilaç tedavisi vereceğiz.